حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود.
Sokak köşe kalmadı. Yalnız.
Samsung Galaxy Tab üç sekiz sekiz Super AMOLED L C D, onu açacağım. Teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Ee, bak buradan görüyorsunuz Bluetooth bu var. Belki şey de çıkabilir yani. Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Lan manyak!
İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Oo. Ee, ee.
Fuck away from me, you stupid ass fucking bitch!
How the fuck did he not die?